Evet arkadaşlar, Tetik Haber'e hoş geldiniz. Evet, gene buradayım. Bu sefer kendime haber yeri açtım. Artık şimdi Mete kağıt alabilir miyiz?
Evet.
Tamam. Ee, bakalım efendim Mehmet Güney.
Ayya, ayya. Ben bu, bu bir yapacağım. Ben bu, ben bir, bu, şu bu yap tapanacağım.
Tamam. Geç bakalım yerine.
Tamam be ya. Çatı çatı ben tapanacağım.
Evet arkadaşlar, bakalım bugünkü haberimizde ne var? Ee, ben size şimdi hemen göstereyim. Arkadaşlar bugünkü haberimizde bu var. Tamam. Ne olduğunu biliyorsunuz. otuz bir. İşte bu dünyanın en mantıklı sayısı. Bunu öğrenin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördünüz şimdi. Ama asıl haberimiz bu değil. Asıl haberimiz işte tam arkamda duruyor. Biraz suyumu içeyim, izin verin. Evet arkadaşlar, şimdi haberimize başlayacağız. Haberimize başlamadan önce biraz ara vereceksiniz. Tamam, şimdi. Ara verin lütfen. Ve evet arkadaşlar, size göstereceğim yer tam da burada. Yani tam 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 burası. Böyle yerine sökeyim, size getireyim. Arkadaşlar şimdi burada neler görüyorsunuz? Size gördüğünüz şeyi göstereyim. Burada doors eşyaları, burada backdoors eşyaları, burada rooms eşyaları ve burada Labs Labs'ın bize gönderdiği, yani otuz Ağustos'ta çıkacak Doors Floor ikinin eşyaları. Evet. Ama sadece bunların birkaçı, yani diğerlerini bilmiyoruz. Ama Labs Labs bize gösterebilir. Neyse. Ve bir de arkadaşlar yeni yaratıklarımız var ama ilk önce size yeni eklenen eşyaların isimlerini söyleyeyim. Burada, burada takılan fener var. Bu feneri şöyle omzumuza takabiliyoruz. Tabii ki Labs Labs'ın da gösterdiği gibi. Burada büyük fenerimiz var. İşte ışık saçıyor. Burada küçük kırmızı fenerimiz var. Bu da ışık saçıyor ama büyük daha fazla tabii ki. Burada şu bir halata benzeyen bir şey var. Herhalde onunla bir o trene, vagona falan bağlanıyoruz. İşte engelleri falan aşarken işte öyle taş falan gelirse önümüze eğiliyoruz. İşte onunla falan kullanıyoruz. Yani o olmazsa treni kullanamayız. Mantıklı. Tamam. Ve en son alametimiz. Işık.
Tabii ki Doors'ta bir jeneratörler olacak ve üç tane ışık toplamaya çalışacağız. Ve o ampulleri, yani o ışıkları topladığımızda onları işte bir şeyin üstüne işte şöyle işte sanki bir tesisatçıymışız gibi işte böyle böyle çeviriyoruz üçünde. Ondan sonra şöyle kolu şöyle çekiyoruz. Hani işte şöyle bir kolu da. Diyelim ki şu jeneratör, bu da onun kolu, şöyle çekiyoruz. Bak yani böyle çekiyoruz işte. Hani böyle dikey çekmiyoruz. Yan çekiyoruz. Ve yeni yaratıklar. Laps Laps bize sadece dört tane yeni yaratık gösterdi. Bunların ilki. Bu benzemediğim bir şey. Yani Jeff Shop'un beyaz hali gibi bir şey ama kanlı dişleri var. Yani bu daha garip bir şey. Evet, bunun da bir solungacı var ama beyaz ve dişleri kanlı. Ve bayağı büyük bir şey. İşte bu da dolabın içinde kırmızı yaratık. Ben de bilmiyorum. Burada böyle bir şey var. Havadan bir tuzak gibi bir şey. Bakın arkadaşlar şu. Bak bakın bakın arkadaşlar, bu benim yüzüm ya. Arkadaşlar bakın, bu benim yüzüm ya. Benim üzerime gelmiş, benim canımı götürüyor. Görmemi engelliyor. Evet, zaten bahsettiğim gibi dolmuş şey kırmızı yaratık vallahi. Ne biçim yaratık. Vallahi kötü kötü gözleri var. Vallahi bu gözü yapmak için iki saat uğraştım. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Kalemi şöyle şıt diye salladım. Bu göz ortaya çıktı. Ben de bilmiyorum. Neyse. Ve burada da güvemiz var. Güve. Niye? Güvenli güve. <laughs> Çok iyi bir espriydi. Size söylemeliyim ve evet, bu kadar. Ve arkadaşlar size biraz da bir şey göstereceğim. Acaba bunu getirebilir miyim? Bir dakika. Arkadaşlar bunu ben yaptım. Ben bir ressamım. Çok mantıklı. Şöyle gene suyundan içeyim. Oh. Sans. Pepsi yaşatır seni Pepsi. Hava da bayağı sıcakmış. Saçlarıma bakın. Hava çok sıcak. Ölüyorum. Ah. Yaşadım yaşadım. Ve yeni bir konuğumuz var. Şunu yerine koyayım ben. Şimdi bir tane el şıklatmamla bu Sans eski yerine geri dönecek. Bunu yapabilirim.
Vay! Geri geldi. Geri geldi. Vallahi geri. Neyse. Ee, ve yeni gerçekten bir arkadaşımız var. Onun adı da Undertale'da bulunan bir çiçek ama ismi ne? Tahmin edin. Tabii ki Çiçek Flowey. Ulan hatta size şu Undertale'dan bir tane animasyon yapayım da daha iyi anlayın. Bakın beğeneceksiniz, muhteşem diyeceksiniz. Oğlum şu ampule taktığım ambush işe yarayacak. Kötü şeyler. Çiçek Flowey. Merhaba arkadaşım, ne yapıyorsun burada? Videoyu durduruyorum. Eşhedü en la Allah. Merhaba arkadaşım. Benim adım Çiçek Flowey. Ama artık işim bitti. Eğer bu videoya kanala like atıp abone olup bildirimleri açmazsan seni ham yaparım. Hem de ham diye. Umarım bunu anlamışsındır. Ve eğer like atıp abone olup bildirimleri açarsan bir de bu videoyu paylaşırsan yani bana göre kolay. Yani şu anda hedefim olan yirmi beş aboneye az kaldı. yirmi beş abonede özel bölüm gelecek demiştim. yirmi beş abone geldi mi? Hayır ama bir abone geldi. Artık yirmi iki aboneyiz. Çok mutluyuz. Vıy. Arkadaşlar. Dur. Şimdi benim parlama vaktim geldi. <laughs> Ah, ben Toriel. Seni kötü çiçek. Şimdi seni öldüreceğim. Ateş topu saldırısı. Ha! İyi misin? Ve evet arkadaşlar. Tekrardan burada Doors Floor iki eşyaları var. Mesela bu. Büyük fener. Bakın. Böyle. Bir de burada kırmızı fenerimiz var, evet. Bunu bu sarı değil ama yine de büyük fener. Ve arkadaşlar hatta bunu şöyle o omzumuza koyabildiğimiz fenere de dönüştürebiliriz. Bakın. Tatam. Şöyle. Bakın. Çok havalı bir fener. Hey fener, aydınlat beni. Ben geliyorum. Aa, yok oluyorum. Aa. Şu anda yüzümün şu anda yarısı görünmüyor. Çok iyi. Ve şu kırmızı fener.
Ya bunlar çok işe yarıyor. Alın kendinize marketten bir pil. E, pil aldığınızda şu da yanınıza hediye gelsin. Ah, bitti bu kadar. Ve evet. Videomuz bu kadar. Evet. Berat Tetik Haber izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakayım. Söyleyeceğim başka bir şey var mı? Söyleyeceğim başka bir şey var. Evet arkadaşım, video bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı açmayı unutma. Görüşürüz. <laughs> Ha, ha.